Evet, tekrar beraberiz. Şimdi bakalım bu patentle ilgili enteresan konu. Türk şirketlerine patent aldı. Ne kadar süre devam ediyor bu patent süresi?
Patentin aslında koruma süresi 20 yılda biter. 20 yıllık bir süre. Ancak her yılda bir vergisi, harcı var onun. Yani emlak vergisi gibi, araba vergisi gibi. O harcı öderseniz her yıl, bir yıl, bir yıl, 20 yıla kadar uzar. Tabii bu bir yatırım ortamına ilişkin. Yani ben bir buluşa patent aldım. Bunun vergilerini de ödeyeceksem korumayı sağlayacağım sonuna kadar. Eğer yatırım ortamını bulamazsa bu paraları ödemiyor. Evet. Örneğin 1995'ten günümüze 46 bin patent verilmiş Türkiye'de. Bunun yalnız 39 bini yatırım ortamını bulamadığı için terk edilmiş, kalan 7400 tane.
Evet, bir saniye açık arttırma var. Tekrar oraya döneceğiz.